Bugün burada 2024-25 döneminde 26 Çocuk Etkinlik Merkezimizde gelişim serüvenini tamamlayan çocuklarımızın mezuniyet coşkusunu yaşamak için ilk kez bir araya gelmiş bulunuyoruz. Sevgili çocuklar, sizler sevgiyle, oyunla, arkadaşlıkla dolu ilk yolculuğunuzu başarıyla tamamladınız. Hepinizle gurur duyuyoruz. Yolunuz açık, geleceğiniz aydınlık olsun.
Biz mezun olduk.
Biz çok memnunuz. Bugüne kadar yapılması gereken ama yapılmayan şeylerdi. Öğretmenlerin ilgisi, içerideki etkinlikler, dışarıdaki kurslara göre çok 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 iyi bir eğitim alıyorlar.
Mezun olduğum için çok mutluyum. 3 yaşından beri buraya geliyorum. Şimdi mezun oldum. Çok mutluyum. Herkese teşekkür ederim.
Kızım 2 senedir eğitim görüyor. Tüm öğretmenlere çok teşekkür ediyorum. Emekleri çok büyük.